Efendim merhabalar. Herkese bininci kez efendim merhabalar. Evet, bu bininci yayın birkaç hafta sonra üç yılını doldurmuş olacak kanal. Sizlerin desteğiyle yayınları takip etmeniz, yorum yazmanız, soru sormanız kanala çok büyük katkı verdi ve kısa zaman içinde hem iyi takip edilen hem de siyaset üstünde etki yapabilen hem de diğer yorumculara da veri üretebilen bir adres haline geldi, özetliyorum. Ben sizlere teşekkür ediyorum destek verdiğiniz için ama aynı zamanda Türkiye siyaseti üstünde bu kanal üstünden de etkili olduğunuzu söyleyebilirim. Birkaç tane soru alacağım sadece kanalla alakalı, sonra kamudaki bu tasarruf hadisesini ve sizlerden gelen ve yanıtlayamadığım sorularla yayınıma devam edeceğim. Gündemi takip etmek ve programınızı hazırlamak için günde kaç saatinizi alıyor? Açıkçası saatimi almadığı günler oluyor. Yani şayet yorumlayacağım konuyu biliyorsam önüme birkaç tane not alıyorum ve o notlar üstünden yorum yapmaya çalışıyorum. Yayınım yarım saat ile kırk beş dakika içinde bittiği günler de oluyor. Bir saati bulduğu da oluyor. Daha ziyade bunu şöyle özetleyebiliriz. Gündemle alakalı büyük bir hazırlık yapmıyorum. Daha ziyade siyaset bilimi ile alakalı birikimlerimi kullanıp gündemi yorumlamaya çalışıyorum. Kanalı kuruş amacım neydi? Kanalı kuruş amacım pandemide can sıkıntısından kurdum ve itiraf edeyim, siyaset üstünde bu kadar etkili olabileceğini tahmin etmiyordum. Zira benden önce kurulmuş ve takip edilen, izlenilen bir sürü YouTube kanalı vardı. Onların arasından sıyrılıp çıkmak ciddi bir miktar zaman aldı. Günlük yayın yapanlar için de şu anda en çok takip edilen, en çok izlenen birkaç kanaldan biri. Peki yaptığımız bazı yorumlar için şöyle diyoruz. Ah keşke muhalefet de duysa ve dinlese diye. Emin olun duyup ve dinliyorlar. Onların da beslenebileceği çok fazla adres yok. Türkiye'de özgür medya yok. Özgür medyaya kısmen muhalif olarak katkı sağlamaya çalışan medyaya çıkanlar da ürkerek ve korkarak konuştukları için çok fazla siyaset yapıcıların da çok fazla beslenebileceği adres olmadığı ve kalmadığı için özetli yorumun önü açık. Yani şöyle söyleyebiliriz. Avrupa'da yaşıyor olmanın verdiği rahatlık, özgürlükle birlikte daha güçlü yayın yapmak zaten bizim boynumuzun borcu. İçeridekiler, Türkiye'dekiler bu kadar özgür olmadıkları için takip edilme, ortaya veri koyabilme, tepki koyabilme imkanları da oldukça düşük. Gelelim birinci yayının ilk konusuna. Diğerleri sizlerden gelen sorular olacak. Kamuda tasarrufa gittiğini söyledi Mehmet Şimşek. Ne demek kamuda tasarrufa gitmek? Diyor ki yabancı menşeli araç kullanılmayacak kamuda.
Demek ki Diyanet İşleri Başkanı acilen bunu bildiği için hemen yeni bir Audi çekmiş. Tasarruf tedbiri geldi. Zavallı işte birkaç senelik Audi'siyle yoluna devam etmek zorunda kalacaktı. Çarçabuk onu yeniledi. İnanılmaz bir çakallık. Kamuya üç yıl yeni araç alımı yapılmayacak. Mevcudu koruyarak kamuda tasarruf yapamazsınız. Kamuda israf var zaten. Kamudaki araçları satmanız gerekiyor. C H P'li belediyelerin yaptığı gibi. Avrupa'da çok az karar alıcının makam aracı var. Ne demek makam aracı? Kendi arabanla gelirsin gidersin. Paran neye yetiyorsa. Ben bir rektörün Avrupa'da bir kamu aracı olduğuna şahit olmadım. Bir belediye başkanının kamu aracı olduğuna şahit olmadım. Bunları artırabilirim. Bakanlarla, çok üst düzey güvenlik personeliyle bu sınırlıdır. Onun dışında kamu aracı dediğiniz şey itfaiye arabasıdır, polis arabasıdır, ambulanstır. Makam aracı yoktur arkadaşlar. Yani mevcudu koruyarak tasarruf yapıyorlar. Çok komik. üç yıl boyunca sadece emekli olan personelin yerine adam alınacak. Yeni adam alınmayacakmış. Bu da çok komik. Zira A K P döneminde iktidarda kalabilmek için istihdam sağlayamadıkları için kamu personelini ikiye katladılar. Devasa bir kamu personeli var. Yani mevcudu yine koruyarak kamuda tasarruf yapamazsınız. Açığı küçültmüş olursunuz. Mehmet Şimşek demek ki saraya, saraya rağmen ancak bu kadarını yapabiliyor. Kamu çalışanlarının yönetim kurulu ücretlerine sınırlandırma getirilecek. Yani diyor ki beş maaş, altı maaş alanlar var ya, onlara bir sınırlandırma getireceğiz. Kaldıracağız demiyor. Yönetim kurullarında saçılan büyük paralara fren getirilecek diyor. Düzenleme getirilecek. Daha makul huzur hakları verilecek A K P'lilere. Onlar da dişini sıkacaklar artık canım. Öyle dört beş maaş alırken euro karşısında birazcık zararları olmuş olacak. Arkadaşlar bu tasarruf tedbiri değil. Bu bahane edilerek muhalif belediyelerin projeleri yaptırtılmayacak. Onlara kaynak sağlanmayacak. Kendileri riske girerek yurt dışından almak isteyecekleri kredilere imza atılmayacak. Yani belediyeler kendi borç yükleri ve kamudan, merkezden alacakları sıfır destekle baş başa kalacaklar. Erdoğan iktidarı hiçbir şey olma ihtimali olmayan partililere iş uydurdu. Bekçilik diye bir şey uydurdu. Paralı askerlik diye bir şey yaptı. Her aileye ya bir polis kadrosu ya bir öğretmenlik kadrosu verdi. Çocuklarının bu kadarını alma ihtimali olmayanlara da işte polislik, düzeltiyorum, bekçilik ve asker kadroları uydurdu. Onun dışında belediyelere, kamu personeline yığınak yaptı. Şimdi bu yığınakla birlikte yollarına devam edemiyorlar ve diyorlar ki daha fazla almayarak tasarruf yapacağız. Sen zaten bir de Kamudaki maaşlar özel <laughs> sektörün iki katı. Öyle aldıkları boş beleş adamları da üçe beşe çalıştırmıyorlar. Hani senin hiçbir şey olma ihtimalin yoktu. Biz seni aldık, bir şey yaptık. Al şu asgari ücretle bakalım. Bununla iktifa et de demiyorlar. Böyle bir şey de yok. Onun için bu kamu içinde yapılacak olan tasarruf bir hikayedir. Zaten o lüks araçlar vesaire onların uygulanma ihtimali oldukça düşük. Üst tabaka için söylüyorum. Alt tabakaya kendilerinden artanları aşağıya doğru itip verecekler. Bu, bu makam aracı fetişizmini darmadağın etmek lazım. Ben onun için C H P'li belediyelerden bunu istedim. Yok daire başkanının arabası, ne, ne arabası ya? Kendi araban varsa gelirsin gidersin. Yoksa atlarsın toplu taşımaya. Sen ilah mısın, yarı tanrı mısın? Böyle bir uygulama yok. Dünyada gelişmiş demokrasilerde makam aracı diye bir uygulama yok. Gelelim sizlerden gelen ve yanıtlayamadığım soruların bir kısmına, yine bitmeyecekler. Çok güzel bir soru. Daha doğrusu çok güzel bir gelecek perspektifi geldi. Diyor ki Erdoğan tekrar seçilme planlarını hayata geçiremezse, baktı ki seçilemiyorum. Muhalefete hadi gel parlamenter sisteme dönelim. Ben bir yedi yıl daha Cumhurbaşkanı olayım. Siz de başbakanlığı alın, yolumuza bu şekilde devam edelim der mi? Diyebilir. O kadar güzel bir senaryo ki Erdoğan'ın çıkış proje ve planlarından bir tanesi bu olabilir. Artık seçilemeyeceğim. Beni parlamentoda Cumhurbaşkanı seçerseniz parlamenter sisteme geçme değişikliğini, anayasa değişikliğini mecliste yaparım, ülkeyi de ayağa kaldırmam diye bir e, öneride bulunabilir. Bugüne kadar duyduğum en mantıklı ve en gerçekçi B C planı senaryolarından biridir bu. Niye B C planı? Zira Erdoğan kesinlikle ve kesinlikle başkanlık sisteminden vazgeçmek istemez. Ne yapıp yapıp, yapıp bu sistem içinde seçilmeyi tercih eder. Ama o kadar daralır, o kadar sıkışır ve netice alamazsa bu senaryoyla birlikte içine düştüğü cendereden çıkmayı deneyebilir. Rejimde bir sonraki evre ne olacak? Rejimde bir sonraki evrenin ne olacağını biraz da muhalefetin tavrı belirleyecek. Yani biz bu ülkeyi demokratikleştireceğiz, sizli veya sizsiz hukuka döneceğiz deyip rejimin içinde bir muhalefet olmaya değil de bir başka soruda sorulduğu gibi rejime muhalif eden bir muhalefet olmayı tercih ederlerse final farklı bir şekilde olur. Ha yok biz burada ahbap çavuş muhalefetçilik oynayacağız. Ha hasbelkader sıra bize gelirse bu başkanlık sistemiyle de biz yöneteceğiz derseler işte o zaman final farklı olur. Bir de şu var.
Erdoğan'ın veda etme şekli rejimin nereye gideceğini belirleyecek. Çok marjinal bir şekilde Y S K üstünden bir önceki belediye başkanlığı seçiminde yaptığı gibi hamle yapmaya kalkar. İktidarı devretmeme hesaplarına girer. Bu gibi yalpalamalarda bulunursa Türkiye'de çok seri yargılamalar başlar. Rejim değişir, Erdoğan ve aktörleri de bir şekilde yargılanır. Böyle olmayacağını düşünüyorum. Türkiye'de ben böyle büyük bir yargılama işte silsilesi falan beklemiyorum. Olmayacaktır böyle bir şey. Ama rejimin hangi istikamette gideceğine birazcık da Erdoğan ve A K P'nin veda etme şekli karar verecek. Ha, veda etmediler. Bir seçim daha kazandılar. O zaman rejimi çok konuşmanın bir anlamı yok. Bu rejim oturdu demektir. Üç dönem üst üste bir otoriter rejim seçim kazanmayı tüm başarısızlıklarına rağmen e, elde eder, başarırsa bu rejimi konuşmanın çok fazla anlamı kalmaz. Ekrem İmamoğlu'nun sessizliği bir şeylerin hazırlık çalışması mı? Büyük bir gürültü mü kopacak? Nasıl görüyorsunuz? Ben Ekrem İmamoğlu ile Özgür Özel arasında bir rekabet olduğunu düşünüyorum. Özgür Özel'in çevresindekiler, bakın siyaset şöyle bir şeydir. Özgür Özel'in çevresindekiler, ben Özgür Özel başkan olursa çok daha rahat ve güçlü yerlere gelirim motivasyonuyla onu sürekli motive edecekler. Sen aday olmalısın, senin adaylık süreci için çalışmamız gerekiyor, bu yılları öyle değerlendirelim. Bu sonuna kadar devam edecek. Sürpriz beklemeyin arkadaşlar. Siyasette şöyle bir şey olmaz. Böyle işte sol, sosyalist duygularla kardeşim tabii ki sen aday olacaksın, bunu ancak sen devirirsin. Böyle şeyler yok arkadaşlar. Siyasetin doğasında da yok böyle şeyler. Bu kumar bağımlılığı gibi bir şey. Kurtulması imkansıza yakın. En zor bağımlılıklardan biridir kumar bağımlılığı. Zira insanın içindeki güç şehvetini tattığı, yaşadığı bir masadır, bir alandır o. Siyaset de böyledir. O güç şehvetini yaşarsın orada. Hükmetmek, yönetmek, bir numara olmak, en tepede olmak, zirvede olmak, o makam araçlarında olmak, kitlelere konuşmak, buralardan vazgeçmek, feragat etmek çok kolay şeyler değildir. Ben İmamoğlu ile Özgür Özel'in son ana kadar aralarında bir rekabet olacağını düşünüyorum. Özgür Özel'in niçin genel başkan olduğu, bu parti içindeki değişim sürecini Ekrem İmamoğlu başlatmasına rağmen niçin aday olamadığı gibi muğlak sorular var. Aslında bu sorular üstüne kafa yormamız gerekiyor. Asıl cesareti gösterip isyan bayrağını açan Kılıçdaroğlu'na İmamoğlu'ydu ama sürpriz yumurtadan Özgür Özel'in adaylığı çıktı ve orada uzlaştılar. Ben şöyle düşünmüştüm. Aralarında bir gentleman's agreement var, bir centilmenlik anlaşması var ve İmamoğlu Cumhurbaşkanlığı adaylığını alma şartı ile Özgür Özel'e parti genel başkanlığını bıraktı.
İmamoğlu'nu bunların arasından sıyrılıp nasıl çıkıp aday olacak? Artık burada da siyasetin maharet ve marifetlerine bakacağız. Gidişata bakacağız. İmamoğlu sadece İstanbul'a konsantre olup orada hata yapmazsa zaten doğal süreçte seçilebilecek bir aktör olarak potaya girecektir. Evet, burada frene basmamız gerekiyor. Kendime ayırdığım zamanın sonuna geldim. Sizlerden gelen soruları yanıtlamaya devam edeceğim. Onlara mutlaka yorumda herhangi bir gün içinde vakit vereceğim. Bu bininci yayında kanalı takip ettiğiniz, büyümesine yardımcı olduğunuz ve Türk siyaseti üstünde etkili olmasına imkan sağladığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Daha nice bin yayınlarda buluşmak üzere efendim. Hoşça kalın.